Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Instagram'da takipçi hilesi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Öncelikle site adresimiz hilecifare.com. Siteye girdiğiniz zaman birçok oyun ve sosyal medya hilesi sizleri karşılıyor. Hangi hileyi yapacaksanız bu hileye tıklamanız yeterli arkadaşlar. Bu videoda takipçi hilesini göstereceğim için takipçi hilesine tıklıyorum. Ardından hilenin güncelliğini yazan bir tarih yer alıyor burada ve hilenin aktiflik, pasiflik durumunu gösteriyor. Hilemiz aktif ve yaklaşık 500 kişi aktif olarak şu an siteyi kullanıyor, hileleri kullanıyor diyebiliriz. Şimdi kaç adet takipçi istiyorsanız arkadaşlar buradaki bölümden arttırıp azaltabilirsiniz. Biz maksimum olan 10.000 takipçiyi göndereceğiz hesabımıza. Burada adımlarımız var arkadaşlar. Göndermek istediğin takipçi miktarını seç ve gönder butonuna bas. Basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kırmızıdan yeşile döndü. Ardından kullanıcı adımızı yazacağız arkadaşlar bu alana. Bu alana şu şekilde kullanıcı adımı direkt kopyala yapıştır olarak yapıştıracağım. Platform seçeneğinde cihazı hangi yani hesabınızı hangi cihazdan girdiyseniz bunu seçebilirsiniz. Ama ben tüm platformlarında kalmasını istiyorum. Tüm platformlara gönderimi yapacak ve görüntüleyebileceğiz arkadaşlar. Burada daha sonra butona basıyorum ve burası da yeşil oluyor. Görmüş olduğunuz gibi hile başlıyor. Hesabımızı buluyor. Ardından bağlantı, takipçi üretimi. Evet, takipçilerimiz üretildi. Gönderime hazırlanıyor diyor. Hazırlama ve üretim aşaması tamamlandı. Doğrulama adımlarınız tamamlanmamış. Adımları tamamlayın diyor. Gönderimin tamamlanması için doğrulama adımlarını tamamlamanız gerekiyor diyor. Adımları tamamla butonuna basıyorum. Ardından 3 adım çıkıyor karşımıza. Doğrulama adımları tamamlandıktan sonra hile gönderimi başarılı olacaktır. Doğrulama adımlarını tamamlamanızın ardından 15 dakika sonra hesabınızı kontrol edebilirsiniz. Bu süre ortalama alıp yoğunluğa göre değişmektedir diyor. Evet, 3 tane adımımız var. Instagram sayfasını takip etme, YouTube onayı ve reklam onayı şeklinde. Bunlara gerçekleştireceğiz arkadaşlar bu adımları. Hadi o zaman başlayalım. Şöyle Instagram adımından başlayacağım. Takip et diyorum.
Ardından burayı kapatabilirim. YouTube onayı diyor. YouTube'a tıklıyorum. Ardından burada çıkan kanallara abone oluyorum arkadaşlar. Bu işlem de kısa bir şekilde tamamlanıyor. Reklam onayı adımı birazcık değişik. İlk çıkan siteye girin. Siteye giriş yaptıktan sonra sitede en az 2 dakika gezinin. Gezinme tamamlandıktan sonra bir adet reklama tıklayın ve açılan sitede 2 dakika gezinin diyor. Hemen bunu da yapalım. Tıklıyorum. İlk çıkan siteye giriyorum arkadaşlar. Ardından siteye 50 geçe girdik. Bize ne demişti? 2 dakika gezinmemizi istemişti. Ardından reklam onayı ve reklam veren sitesinde de gezinme. Görmüş olduğunuz gibi bu alanda bir reklam, şu alanda bir reklam mevcut. Şu alanda yine bir reklam. Yazı içerikleri var buralarda, bu alanlarda. Atıyorum herhangi bir yazıya girebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi yine reklamlar karşılıyor bizi. Şöyle şunu aşağıya alabiliriz. Burada konuya yorum bırakabiliriz arkadaşlar. Konuyla alakalı bir dakika geçirdik. O bir dakikayı da yorum bırakarak doldurabiliriz. Buradan bir emoji bırakmış olalım. İçeriğimize uygun yorum bırakalım. İzlerken anlamaya çalışmaktan beyin yakan 10 dizi önerisi demiş. Hemen bu alanları dolduruyorum. Adınız, e-posta, bunlar gerekli olanlar. Site kısmı boş kalabilir. Yorumumuzu yazacağız arkadaşlar şimdi. Evet. Şu şekilde bir yorum bırakıyorum. Yorumlar dediğim gibi içeriğe uygun olursa moderatör onayından geçtiği için görmüş olduğunuz gibi yorum onaylanacak dedi. Ardından 2 dakikamız doluyor. Burada bir reklam onayı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada, burada, burada reklamlarımız mevcut. Hadi gelin bu reklamlara onay verelim arkadaşlar. Yine dediğim gibi başka sayfalardan da hani gezerken illa o sayfada yorum bıraktığınız sayfada değil, diğer sayfalarda da bu onayı gerçekleştirebilirsiniz. Bakın burada mesela bir adet reklam var. Haydi gelin buna onayı verelim arkadaşlar.
Evet. Reklam veren sitesine giriş yaptık. Sitede geziniyoruz arkadaşlar. Sitede sayfaları, ürünleri, işte ne varsa artık o bulunan reklam veren sitesinde gezinme işlemini gerçekleştiriyoruz. 53 geçe girmiştik. Kaydol dene diyelim. Bu şekilde formlarla karşılaşırsanız gönderin. Rastgele bilgilerle. Sanırım burada da hata alıyoruz. Formu göndermiyor zaten. Her neyse süremizi doldurduk. Ardından işlemlerimiz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi hesabımız buydu arkadaşlar. Birazdan sayfayı yenileyeceğim. Bakalım hesabımıza takipçi gelmiş mi? Bu alanları kapatabiliriz. Doğrulama adımları tamamlandı. Hesabımızı kontrol edeceğiz arkadaşlar artık bu saatten sonra. 10.000 takipçi göndermiştik. Sayfayı yeniliyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi hesabımıza takipçiler yağmış, gürlemiş. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Hile bu şekilde hesabınıza takipçiler bu şekilde geliyor. Bir daha yenileyelim isterseniz. Görmüş olduğunuz gibi geliyor, gitmiyor. Bu hileyi yaparak takipçinizi arttırabilirsiniz. Hileyi bir değil birden fazla kez yaparsanız daha çok takipçiye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sadece sınır 10.000 takipçi değil. Hileyi defalarca yaptığınız zaman, atıyorum günde 10 defa yaptığınız zaman 100.000 takipçiye ulaşabilirsiniz. Hile bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize iyi kullanımlar diliyorum. Yine hesaba sizler de bakabilirsiniz. Takipçinin kalıcı olup olmadığını göreceksinizdir.